Kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle mukbang çekeceğiz. Ee, bazı yorumlarda benim cimri olduğum <laughs> söylenmiş. Ben cimri değilim. Ee, şöyle açıklayabilirim. Okul zamanında çekiyordum. Çünkü e, kendim olduğum için hani böyle canım ne isterse onu yapıyordum. Akşamları, akşam yemeğinde çekmeye çalışsam arkadaşımla yemek yiyoruz ve arkadaşım kameraya çıkmak istemiyor. O yüzden ben de kendim canım ne isterse sizlerle beraber çekiyordum. Şimdi bir açıklık getireyim. Yine kendi evime geldim ve ailemle birlikteyim. Akşam yemeğinde ben bu videoyu çekemem. Çünkü evde herkes birlikte oluyor. Buna zaten aile üyelerim izin vermez. O yüzden kendi olduğum sürece, yani peynir ekmek yiyormuşum, yerim. Ben kendi tarzıma oluşturmaya çalışıyorum. Ve ayrıyetten her zaman peynir ekmek çay yapmıyorum bir kere. Karnım acıkıyor. Çok acıkıyorum. Ne yapsam ne etsem yemek yapmakta bazen üşeniyorum. Ve bugün de hazır şeyler aldım zaten. Lahmacun ve köfte. Hazır köfte. Parmak köfte. Yalnız başım yemeğe çok acıktım. Öncelikle böyle bir konuşma yapmak istedim. Cimri değilim. Çayı çok seviyorum. Evet, çay tiryakisiyim. Kolayı da seviyorum. Evet, kolayla başlayabilirim. Anam, döktüm galiba. Hadi o zaman başlayalım. Bak. Bu aralar şimdi diyeceksin soğan yiyorsun. Soğan yiyorum çünkü bu aralar pandemiden dolayı sarımsak soğanı tüketmeye çalışıyorum. Zaten ben sarımsak soğanı seven bir insanım. Alamadım. Alamıyorum. Aldım. Ben marul pek sevmiyorum bunun içinde. Salata olarak. Zaten marul salatası olduğu zaman marul tarzı böyle karışık havuçları getirdikleri zaman da onu yanında yiyorum zaten. İçine koymuyorum. Böyle bu şey şekilde daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Ben yeni şeyler denemeyi seviyorum. Hep aynı şeyler şeyler yemeyi de sevmiyorum. Bakın efsane oldum. Tadı da muhteşem oldu. Açılıyor bu gerçi ama. Şey sıkacağım, şunu sıkacağım. Oh. Ellerim falan oldu. Bu niye böyle bilmiyorum.
Evet, peçetem uzakta kalmış. Böyle olacağını tahmin etmeliydim, doğru. Gerçi limon da sıkmamışım buna ya. Limonsuz yenir mi? Yenmez. Çayım yok, kolam var. Bakın böyle işte. Şimdi köfteyle bunun ne, ne alaka diyeceksiniz. Bugün bu menüyü hoşuma giderek, aklıma gelerek yaptım. Denemeyenler sevebilir. Et et yani ikisi de. Ben cimri değilmişim. Onu anlayın. Hatta birisi şey yazmış yorumlarda. Peyn-, peynir ekmek hep eve bir liralık bir şey almayacaksın, o kadar cimrisin. Harcadığım parayı görseniz hiç öyle demezsiniz açıkçası. Beni tanıyanlar bilir yani. Çünkü ben de bir kadın var. Hep kendi yemeğini kendi yapıyor. Bu mukbang, mukbang'de. Bir sürü söyleşi var mukbang'in, mukbang'in de. Öyle o yüzden. Olabildiğince soğanı çok tüketin. Çünkü şu anda aşı olmayan insanlar da var. Evet.
Bugün öğle yemeği yemedim. Peçete alıp geldim. Çok acıktım bugün. Öğle yemeği <clears throat> falan yemedim. Normalde yiyordum ama <clears throat> bugün işler çok yoğundu. Müthiş yoğundu. Yarın nasıl olacak bilmiyorum. Diyeceğiniz çok soğan yiyor. Yiyorum kardeşim, çok seviyorum soğanı. Bir de mor soğan yani. Aslında daha öncesinde çektiğim videolarım var ama onları işte atamadım çünkü böyle bir video çekemedim o yüzden.
Benim bir tane üniversiteden arkadaşım var. Beni böyle görse herhalde yandı. Kızın akşam yemeği yok. Kız vejetaryen. Hiçbir... Gerçi vejetaryen de olmuyor, vegan oluyor. Hiçbir eti yemiyor. Ne tavuk, ne balık, ne kırmızı et. Yumurta da yeniyor denemez yani. O yüzden vegan oluyor. Öyle bir insanla yaşamak, et yiyen tabii benim gibi. Böyle eti seven bir insanla yaşamak daha zor. Çünkü hep etsiz yapmaya yemek alışıyorsunuz. O yemiyor. O yemiyor, siz saygı duyuyorsunuz. Bazen tabii ki biz de alırız ama ya haftada bir oluyor et eve alımı, alımımız ya da ayda bir oluyordu. Allah'tan diğer arkadaşım et yiyordu da o konuda bugün ne yapsam diye çok, çok fazla düşünmüyordum. Çünkü zor oluyor. Bizim yemeklerimizin hepsi etli. Etsiz yemeğimiz yok maalesef ki. Müthiş acıktım. Hı hı. Yemek yemek kadar güzel bir şey yok vallahi gerçekten. Bu sefer domates koymayacağım. Böyle yapacağım.
Bunu böyle böyle yapabilirmişim. Evet arkadaşlar, ben doydum. Hatta bu kadar iyi geleceğini düşünmüyordum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unut-, unutmayın. Böyle işte durumlar, vaziyetler. Sağlıklı günler dilerim. Yani müthiş de bugün beni beğenmişsinizdir inşallah. Beğenmediğiniz için diyorum. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. Ve hiç kendime bile zaman kalmıyor artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.